Herkese selam arkadaşlar, yeni ajan Vyse'ın sinematiğini ve özelliklerini inceleyeceğiz. Sinematiği izledikten sonra incelemeye geçeriz. İyi seyirler.
Hedefiniz son derece yetenekli ve tehlikeli. Öyle bir gücü var ki kendisi sanki bir canavar. Her şeye hazırlıklı olun.
Eğlenceli gibi. Önden ben giderim.
Nasıl istersen. Hemen arkanda olacağım.
<laughs> Yetişebilirsen.
Arkadaşlarına ve sana küçük bir ders. Baş edemeyeceğiniz avın peşine takılmayın. Heveslisin. Ama hamlelerin çok sıradan. Hadi çıkın ortaya.
Sinematik gayet güzeldi. Burada canavar kelimesinin Omen'ı nasıl etkilediğini görüyoruz. Vyse Omen'ın geçmişini biliyor olabileceği için de Omen onunla konuşmak istiyor. Sizin fikirleriniz neler, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdi yetenekleri inceleyeceğiz. E yeteneği yerleştirilebilen bir kör, istediğiniz zaman patlatabiliyorsunuz. Q yeteneği Killjoy'un alarm botu gibi tetiklendiğinde süreli kırılamaz bir duvar yükseliyor. C yeteneği Cypher'ın kafesi gibi yerleştirip kendiniz istediğiniz zaman etkinleştirebiliyorsunuz. Yeteneğimiz rakipleri hem yavaşlatıyor hem de yüksek oranda hasar veriyor. X yeteneği yani ulti rakibin birincil silahını kullanılamaz hale getiriyor fakat tabancaya geçilebiliyor. Bugünlük bu kadardı. Daha fazlası için abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.